Niğde Ömer Halisdemir Üniversitesi YouTube canlı yayınına hoş geldiniz. Y K S'ye giren öğrencilerimizin doğru tercih yapabilmeleri adına üniversitemiz fakülte dekanları öğrencilerin merak ettikleri soruları yanıtlıyorlar, fakültelerimiz hakkında bilgiler veriyorlar. Bugünkü konuğumuz Niğde Ömer Halisdemir Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sayın Semiha Akçaözoğlu. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Hemen ilk soruyla başlayalım hocam.
Tamam.
Ee, hocam sanat ve sanat eğitimi neden önemli? Üniversite tercihi yapacak öğrenciler niçin Güzel Sanatlar Fakültesi bölümlerini tercih etmeli?
Teşekkür ediyorum. Ee, aslında sanat insanlık tarihiyle birlikte olan bir kavram. Ee, tarih boyunca insanlar var olduğu sürece sanat da onlarla birlikte aslında vardır. İçinde bulunduğumuz çağda baktığımız zaman insanların e, sanatı anlaması, sanatı yorumlaması, e, sanata katkıda bulunması aslında vazgeçilmez bir e, gereksinimdir. Çünkü sanat dediğimiz kavram dünyayı anlamanın, dünyayı yorumlamanın aslında en güzel yoludur. E, sanat eğitimi bireylere yaratıcılık, eleştirel düşünme becerisi, farklı bir bakış açısıyla yorumlama becerisi, kişilik gelişimi, gözlem becerisi e, ve sosyal ve iletişim becerileri kazandırır. Aslında bu anlamda sadece e, sanat alanlarında değil de tüm alanlarda eğitim gören insanların bir temel sanat eğitimi alması bence gerekli. Hatta çocukluk çağlarından itibaren diye düşünüyorum. Güzel Sanatlar Fakültelerindeki eğitimin hedefi de e, sanatla toplum arasındaki bağın güçlendirilmesi ve toplum için aslında vazgeçilmez bir gereksinim olan sanat kavramını toplumun bütün kesimlerine benimsetmektir. Bu amaçla Güzel Sanatlar Fakültelerinde e, şeylere, adaylara ülke ve dünya kültürlerine sahip, özgür, özgün düşünme yeteneklerine e, sahip olan, e, evrensel düşünme becerilerine e, sahip olan e, bireyler yetiştirir. Bizler de adaylarımıza şunu tavsiye ediyoruz. Bu tip yetenekleriniz varsa ya da bu yeteneklerinizin geliştirilmesini istiyorsanız Güzel Sanatlar Fakültesini tercih edebilirsiniz.
Teşekkürler hocam. Peki hocam, Niğde Ömer Halisdemir Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nin kuruluş amacına e, biraz gelelim. Onlardan bahsedelim. Gelişim hikayesinden bize biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Üniversitemiz bizim e, sanatın insan ve toplum yaşamındaki yeri ve önemini e, çok benimseyen bir üniversitedir. Bu anlamda zaten Güzel Sanatlar Fakültesini kurdu. Fakültemiz Tıp Fakültesi ile birlikte kurulmuş bir fakülte ve tek başına Güzel Sanatlar Fakültesi olarak kuruldu. Bizim fakültemizin kuruluş amacı öncelikle içinde bulunduğumuz kültürü, ondan sonra değer yargılarımızı ve sanatımızı korumak, geliştirmek ve gelecek nesillere aktarmak. Öncelikle hedefimiz buydu bizim kurulurken. Bununla birlikte öğrencilerimizin e, Düşün, düşünce yapısını geliştirerek böyle araştırıcı, analizci, her türlü anlayışa, bakış açısına hoşgörüyle yaklaşabilecek, kendini her alanda ifade edebilecek donanımlı bireyler olarak yetişmesini hedefledik. Bu amaçla çalışmalarımıza devam ediyoruz. iki bin on altı yılında Bakanlar Kurulu kararıyla kurulduk. Ama lisans eğitimimize iki bin on dokuz yılında başladık, resim bölümümüzde. Şu anda bölümümüzdeki öğretim elemanı sayısını sayacak olursak iki doçentimiz, altı doktor öğretim üyemiz, bir öğretim görevlimiz ve üç araştırma görevlimiz var. on iki akademik personelimiz var ve şu anda e, resim bölümünde iki sınıf, tekstil ve moda tasarım bölümümüzde bir sınıf olmasına rağmen yetmiş beş öğrencimizle eğitim öğretimimize devam ediyoruz.
Hocam, bölümleri bize biraz tanıtabilir misiniz? Öğrenci kabulünü nasıl yapıyorsunuz?
E, fakültemiz bölümleri, fakültemizde yedi tane bölümümüz var. Bunlardan iki tanesi aktif. Biraz önce söylediğim gibi resim bölümümüz aktif. E, tekstil ve moda tasarım bölümümüz de şu anda lisans eğitimine başladı. Bunların yanında grafik sanatlar bölümümüz var. Şu anda akademik kadromuzdaki eksiklikleri tamamlıyoruz. En kısa zamanda onlarda da lisans eğitimine başlayacağız. Bunların yanında aktif olmayan dört bölümümüz daha var. İsimlerini sayacak olursam fotoğraf bölümü, geleneksel Türk sanatları bölümü, endüstriyel tasarım bölümü ve sahne ve görüntü sanatları bölümü. Bu bölümlerde de akademik kadrodaki eksikliklerimizi tamamlayarak en kısa zamanda eğitim öğretim faaliyetlerine geçmek istiyoruz. E, fakültemiz bölümlerinden resim bölümümüz iki bin on dokuz yılında öğrenci kabulüne başlamıştı, söylemiştim. Önümüzdeki yıl birinci, ikinci ve üçüncü sınıflarla lisans eğitimine devam edecek. Henüz me- mezun vermedik. Tekstil ve moda tasarım bölümümüz de seneye birinci ve ikinci sınıflarla eğitimine devam edecek. Ee, öğrenci kabulünü anlatacak olursak, resim bölümümüz diğer bölümlerdeki gibi özel yetenek sınavıyla tabii ki öğrenci kabul ediyor. Her yıl iki aşamalı olarak yapılan bir sınavımız vardı, özel yetenek sınavımız. Bu yıl pandemi sebebiyle tek oturuma düşürdük. İmgesel tasarım sadece yapılıyor. E, şu anda önümüzdeki aylarda da gerçekleştireceğimiz sınavda yine tek aşamalı olacak. E, fakültemizin ve üniversitemizin web sayfasında ilanlarımız var. Hangi günlerde yapacağımız, sınav koşullarımız ayrıntılı bir şekilde anlatılıyor. E, adaylarımız e, belirttiğimiz günlerde geldikleri zaman onlara bir imgesel tasarım konusu veriliyor. Ve e, kendilerini ifade edebilecek şekilde çalışma yapmaları isteniyor. Belli bir süre veriliyor. Sınav süresi sonucunda adayların çalışmaları teslim alınıyor ve alanında yetkin jüri üyeleri tarafından titizlikle inceleniyor ve e, yukarıdan aşağıya doğru bir sıralamaya tutuluyor, bir puanlamaya tabi tutuluyor. kırk asil, kırk da yedek aday belirliyoruz. Daha sonra yerleştirmeleri bekliyoruz. Eğer asil adaylar içerisinden yerleştirme yapmayan olursa onların yerine de puan sıralamasına göre e, yedek adaylardan davet ediyoruz. Kontenjanımız kırk.
E, tekstil ve moda tasarımı bölümümüz ise merkezi yerleştirme puanıyla öğrenci kabul ediyor. Onda da kontenjanımız kırk. Yalnız ben şunu tavsiye ediyorum. Tekstil ve moda tasarımı bölümü hani merkezi yerleştirme puanıyla öğrenci almasına rağmen bu alanda ilgisi olan kişilerin tercih etmesini daha çok tavsiye ederim. Çünkü sadece temel bilimlerdeki puanıyla bilmeden, bölümle hiç bilgisi olmadan tercih yaparlarsa hani eğitim görmeleri veya mezun olduktan sonra söz sahibi olmaları mümkün olmuyor. İyi bir tekstilci veya moda tasarımcısı olmak isteyen adaylarımız varsa bizim bölümümüzü tercih edebilirler.
Biraz ilgi ve istek gerekiyor hocam.
Tabii ki. Evet ve yetenek.
Ve yetenek, doğru.
Evet.
Peki hocam, üniversite tercihi yapacak öğrenciler neden Niğde Ömer Halisdemir Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesini tercih etsinler?
Tercih etsin.
E, fakültemizin üstünlükleri neler?
Güzel bir soru çünkü biz bu konuda kendimize çok güveniyoruz. Öncelikle bizim fakültemizde e, öğretim üyesi başına düşen öğrenci sayısı oranında oldukça iyi bir sayıdayız. Ve bu da bizim öğrenciyle öğretim üyesinin iletişimini çok güçlü hale getiriyor. Çünkü öğrenci istediği zaman öğretim üyesine ulaşabiliyor. Günün her anında onunla iletişime geçerek kendisini geliştirmek adına her türlü şekilde hocalarından yararlanabiliyor. Bildiğiniz üzere bulunduğumuz süreçte pandemi koşullarından dolayı bir buçuk yıldır uzaktan eğitim gerçekleştirdik. Bu da güzel sanatlar ve tasarım fakülteleri için çok büyük bir dezavantajdı. Ama bizler bu dezavantajı avantaja çevirmeyi bildik. Şu şekilde üstesinden geldik. Sosyal medyayı, teknolojik araçları ve dijital imkanları olabildiğince kullandık. Ve öğrenciler her an istedikleri zaman hocalarına ulaşabildiler. Yaptıkları ürünleri hocalarına gösterebildiler, kritik alabildiler. Bu anlamda öğrencilerimizi yalnız bırakmadık ve çıkan sonuçlar da gerçekten çok başarılı çıktı. Öğrencilerle inanın e, e, hiç iletişime geçilmediği halde, yüz yüze iletişime geçilmediği halde çok güzel e, dönütler ortaya çıktı. Biraz öğretim elemanlarımızdan bahsetmek istiyorum. Bizi güçlü kılan şey bence o. E, alanında yetkin, araştırmacı ve teknolojik aletleri kullanabilen genç e, akademisyenlerden oluşan bir fakülteyiz. Ve ülkemizin çeşitli üniversitelerinde yetişmiş e, araştırmacı bunlar. Ve öğrendiklerini öğretebilme arzusuyla çalışıyorlar. Ve bu alanda da çok başarılıdırlar. Araştırmacılar sanat alanında yapılabilecek yenilikleri takip ediyorlar ve bunları da öğrencilerine bir şekilde entegre etmeye çalışıyorlar. Öğretim üyelerimiz e, örgün eğitim öğretim faaliyetlerinin yanı sıra sosyal, kültürel alanlarda da öğrencilerimize destek oluyor. Mesela yarışmaları takip ediyorlar. Ulusal ve uluslararası öğrencilerimizi teşvik ediyorlar. İşte bu yarışmaya katılırsan şöyle bir sonuç elde edersin. Senin e, çalışmalarına böyle bir yön getirir gibisinden. Öğrencilerimizi destekleyerek e, mezun olmadan önce bu hayata atılabilmeleri için birer ipucu vermeye çalışıyorlar.
Ve yine en çok beğendiğim özelliğimiz, öğrenmeyi ve öğretmeyi kapsamlı hale getirebilmek için öğretim elemanlarımız yarışmalar düzenliyor, kongreler düzenliyor ve bir de alanımızda bir dergi çıkartıyoruz biz. Bu da bizim bir başarımız. Biraz binamızdan bahsetmek istiyorum. Eğitim vermekte olduğumuz binamız güzel sanatlar için, eğitim için çok önemlidir. Çünkü atölyeler, atölye olanakları. Görsel sanatlar eğitimi için yapılmış bir bina gerçekten. Dönüştürülmüş bir bina değil. Atölyelerimizin sayısı, dersliklerimizin sayısı, büyüklükleri, mekansal donanımlar, içerisindeki donatı elemanları oldukça yeterli sayıda. Öğrencilerimiz derslerinin dışında bireysel çalışma yapmak, hani kendilerini geliştirmek istedikleri zaman da atölye imkanlarımızdan istediği kadar faydalanabiliyor. Bu da onlar için bir avantaj. Bunu söyleyebilirim. Biraz da üniversitemizden bahsetmek istiyorum. Çünkü üniversitede biliyorsunuz bölümün tercih edilebilirliğini artıran bir etken.
Tabii hocam.
Üniversitemizde barınma sorunu olmayan bir üniversite sloganıyla yola çıktı ve bunu başardı. Üniversitemizin yerleşkesinde binlerce öğrenci kapasiteli bir yurdumuz var. Yani öğrencilerimizin barınma sorunu yok. İkincisi, merkez yerleşkemiz içerisinde bir öğrencinin ihtiyacı olan bütün binalar mevcut. Nedir bunlar? Yemekhane, e, laboratuvarlar, kafeterya, spor salonu, e, konferans salonları, yüzme havuzları, alışveriş merkezi, yurtlar, kütüphane, her türlü bina mevcut ve Güzel Sanatlar Fakültesi binası da bunlara yürüme mesafesinde bir bina. Hani öğrencilerimiz üniversitemizi tercih ettiğinde, bölümlerimizi tercih ettiği zaman her türlü ihtiyacını kampüs içerisinde karşılayabilir. Bunun yanında Ezgi Hanım, e, kütüphanemizde e, çok değerli kaynaklar var. Görsel sanatlar alanında. Kendilerini geliştirmek isteyen öğrencilerimiz de bu kaynaklardan ücretsiz olarak faydalanabiliyorlar. Biraz da şehrimizden bahsetmek istiyorum tabii, Niğde'miz. Niğde şehrimiz de e, bütün büyük şehirlere ulaşım anlamında hakim. Türkiye'nin merkezinde bir şehir. Çeşitli şehirlerde ikamet eden öğrencilerimiz e, çok rahat bir şekilde hani şehirlerine değil mi gidip gelebilirler, ulaşım sağlayabilirler.
Evet.
Yine kentimizin havası, trafiği, ulaşım sorunu olmaması sebebiyle, barınma sorunu olmaması ve sosyal imkanları ve kültürel imkanları sebebiyle tercih edilebilen bir şehir. E, hem öğrencilerin hem de ailelerin güvenle, değil mi, gözleri arkada kalmadan hani gönderebilecekleri bir şehir. Bir de Niğde kentinin doğal ve kültürel güzellikleri var. E, zaman zaman biz bunları sosyal medyada da üniversitemizde de paylaşıyoruz.
Hı hı.
İler, e, ilgi duyan öğrencilerimiz de yine adaylarımız da izleyebilir. Bu güzellikler aslında bizim sanatsal ve tasarımsal faaliyetlerimize birer ilham kaynağı, birer esin kaynağı olarak burada duruyor ve biz bunları eğitimlerimizde, yarışmalarımızda, her türlü faaliyetlerimizde bir temel olarak kullanıyoruz. Son olarak da niçin bizim fakültemizi tercih edebilirler diye sorarsanız bir aile ortamı olması diyebilirim. Gerçekten de öğretim elemanlarımıza buradan teşekkür etmek istiyorum. Kesinlikle öğrencilerin sorunlarını dinleyen, onların e, düşüncelerine değer veren ve onların özel bir birey olduklarını hissettirebilen bir ortam sağladıkları için.
Hocam aslında şehir dışından gelen öğrenciler için gerçekten çok önemli bir durum bu. Ee, yalnız başına geliyorlar burada. Aile ortamını yakalamak gerçekten bir öğrenci için çok önemli.
Evet, bunu yaşayan biliyor bir tek. E, bu anlamda da bundan önceki öğrencilerle de iletişime geçerlerse zaten onlar da bizden daha güzel şekilde anlatacaklardır.
Hı hı. Hocam, e, eğitim öğretim faaliyetlerinden bahsettik. Biraz da e, fakültenin eğitim öğretim dışında gerçekleştirdiği faaliyetlerden bahsedebilir miyiz?
Tabii ki seve seve. E, fakültemizde ben bir yıldır görev yapmaktayım. Benim şahit olduğum süre içerisinde olan etkinliklerden bahsetmek istiyorum. Öncelikle e, biz fakültemiz bünyesinde Sanat ve Tasarım Araştırmaları, yani kısa adıyla STAR dergisini kurduk.
Hı hı.
iki bin yirmi yılında faaliyetine başladı. Çok yeni bir dergi ama bir yılda iki sayı yayınladık. Bu derginin kuruluş amacı şuydu: sanat ve tasarım alanlarında çalışmalar yapan, bir şeyler üreten insanlara en kısa yoldan sanat camiasına hızlı bir şekilde ulaştırabilmek, değil mi?
Hı hı.
Bir de çevrim içi ortamda, hani basım olmadan ulaştırabilmekti. Bunu başardık. Şu anda çok yoğun talepler alıyoruz dergimize ve dergimizi ilerletme aşamasındayız. Bunda tabii ki editörümüz Kerim Laçinbay hocamızın çok büyük emekleri var, sağ olsun. Eğitim öğretim faaliyetlerinin yanı sıra e, fakültemizin ismini duyurabilmek an- anlamında hemen bu dergiyi de e, gündeme koydu ve e, olumlu da sonuç aldık. Şimdi dergimizde Dergi Park'a başvurduk. Yani ulusal hakemli bir dergi olma sürecinde ilerliyoruz.
Hı hı.
Bununla beraber ikinci adımımız da uluslararası bir dergi olmak olacak. Böylece alanımızda Türkiye'de ve dünyada faaliyet gösteren sanatçıları ve tasarımcıları e, fakültemizde bütünleştirmeye çalışıyoruz. Dergimizde e, güzel sanatların alt dallarından bütün disiplinler açık. Bir, bütün konu başlıklarında makaleler kabul ediyoruz. Sadece sanat değil, şöyle ifade edeyim. İşte plastik sanatlar, iletişim becerileri, mimarlık, müzik, edebiyat, sanat tarihi, yapı tasarımı, belki mühendislik tasarımı, her alandan ister disiplinimizden, ister disiplinler arası çalışmaları kabul ediyoruz ve yayınlıyoruz.
Hı hı.
İkinci olarak yaptığımız bir etkinlik, Niğde Belediyesi ile birlikte bir protokol imzaladık. Niğde Ömer Halisdemir Üniversitemiz.
Hı hı.
E, görsel sanatlar düz, e, düzen, yarışmaları düzenlenmesine ilişkin bir protokol. Bu da önemli bir çalışmaydı. Şu amaçla çünkü kentimizde e, yaşayan sanatçılar, sanatseverler, sanat öğrencileri, akademisyenler ya da sanata hiç ilgisi olmayan ama meraklılar.
Hı hı.
Bunları bir araya getirebilecek bir platform gerekliydi. Bu altyapıyı biz hissettik, gördük ve rektörümüz sayesinde belediye başkanımızla iletişime geçerek böyle bir protokol imzaladık. Bu protokol kapsamında iki kurum bundan sonra sürekli yarışmalar düzenleyecek. Hemen protokolün arkasından da iki yarışma birden gerçekleştirdik iki bin yirmi bir yılında.
Bu yarışmalardan bir tanesi çok güncel bir konuydu. Pandemi süreciyle ilgili bir yarışma.
Evet.
Pandemi ile Değişen Dünyam yarışması. Amacımız neydi? Hepimizin hayatını derinden etkileyen bu pandemi sonrasında insanların hayatı, sosyal çevresi, bakış açıları, sınırlılıkları nasıl değişti, değil mi? Yaşam tarzları, alışkanlıkları ne yönde evrildi?
Hı hı.
Bunu görmek istiyorduk. Acaba bunu resimle nasıl aktarırlar, nasıl yansıtırlar? Bunu merak ediyorduk. Gerçekten çok kısa bir süre içerisinde çok fazla e, eser geldi ve her kategoriye açıktı yarışmamız. yediden yetmiş yediye ilkokuldan başlayarak çok güzel eserler ortaya çıktı. Bunun sergisini e, ve açılış törenini de gerçekleştirdik. Onu da yirmi üç Nisan gibi önemli bir günde gerçekleştirdik, e, anlamlı bir günde. Yine ikinci bir resim yarışması düzenledik. Bu da çok anlamlı bir resim yarışması. Niğde'mizin yetiştirdiği ve üniversitemize adını veren Şehit Ömer Halisdemir anısına düzenlediğimiz bir yarışma oldu. İsmi de Uluslararası Ömer Halisdemir ve on beş Temmuz Ruhu Resim Yarışması. Yarışmayı henüz tamamladık. Yarın da on beş Temmuz günü de sergi açılışı olacak. Bu anlamda da herkesi davet ediyorum sergi açılışımıza ve ödül törenimize. Yarışmamıza da uluslararası bir yarışmaydı. on, on iki ülkeden yüz otuz üç eserle başvuru yapıldı. E, uluslararası anlamda diğer ülkelerden katılımın olması da bizi çok memnun etti.
Evet hocam.
Evet, demek ki ülkemizi takip ediyorlar, ülkemizde olan olaylardan haberdarlar.
Hı hı.
İnanın Amerika, Rusya, e, Kore, Çin, değişik ülkelerden çok güzel resimler geldi. E, resimlerimizle ilgili ulaşamayan, hani sergiye katılamayacak olanlar için de web sayfamızda dijital sergimizde mevcut. E, ilgilenen arkadaşlarımızı da davet ediyorum, izlemelerini isterim. Yine yaptığımız bir etkinliğimiz, Kayseri Üniversitesi ortaklığında bir uluslararası kongre düzenledik. Bunu da bu yıl düzenledik. Kongremizin adı da Sanat ve Tasarım Araştırmaları Kongresi'ydi. Bunda da beklentimizin üstünde bir katılım aldık. E, çevrim içi ortamda olduğu için e, biraz ön yargımız vardı. Hani katılım olur mu olmaz mı diye.
Hı hı.
E, yetmiş yedi üniversiteden katılım oldu kongremize ve iki yüz yirmi bildiri sundu, sunuldu. İki gün sundu, sürdü kongremiz. E, sabahtan akşama kadar. Çok güzel dönüşler aldık. Alanımızdaki ünlü insanları, ünlü akademisyenleri, bilim insanlarını bir araya getirdik ve çok çeşitli alt dallarda bunların tartışmalarını, konuşmalarını ve e, bakış açılarını ilerletmelerini sağladık. Fotoğrafçılık, tiyatro, mizah, sanat her anlamda bir araya geldiler. Kongremiz yine çok geniş kapsamlıydı. Kongre kapsamında bir de sergi düzenledik. E, sergiden asla vazgeçmeyiz. <laughs> Bizler için çok kıymetlidir çünkü sanatçılarımızın çalışmaları. E, yine çok yüzlerce eser arasından sadece yüz seksen bir tanesini seçtik ve bunları da dijital bir sergiyle sunduk. Şu anda web sayfamızda da çok güzel bir sunumu var.
Hı hı.
Burada da Menekşe Sakarya ve Esra Varol hocalarımın küratörlüğünde hazırlanmış bir sergi. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi öğretim üyesi sayımız yeni yeni artmasına rağmen her öğretim üyemiz kendi e, yapabileceği e, yeteneklerini bir şekilde ortaya koyarak fakültemizi bir adım daha ileriye getirmek için çalışmalarda bulunuyor.
E, ekstra yaptığımız bir şey, e, tekstil ve moda tasarımı bölümü, bölümümüz. Bu sene ilk defa öğrenci aldı, söylemiştim.
Evet hocam.
Ama bu yıl birinci sınıflar olmasına rağmen iki tane etkinlik birden gerçekleştirdi onlar da. İki tane webinar düzenledi. Webinarlardan bir tanesi, şimdi ismini söyle, söylemem doğru olmaz, e, ünlü bir giyim firmasının moda stilistini davet ettik ve öğrencilerimize bir moda tasarımcısı olma yolunda yapması gerekenleri, hani kendisini nasıl hazırlaması gerekenleri anlattığı bir sunum oldu. Oldukça da verimli geçti. Arkasından MOTAT Derneği'nin, yine Moda ve Tasarım Derneği'nin bir sunumu oldu. Bu da öğrencilerimize yönelik, sadece moda ve tekstil tasarım öğrencilerine yönelik bir sunum. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sonbahar kış kürasyonlarındaki trend tasarımlarını öğrencilerimize anlatarak mezun olduklarında nasıl bir hani hayatla karşılaşacakları konusunda onlara bir fikir verdik. Bir de kongremiz kapsamında biz bir panel düzenledik. Sürdürüle, sürdürülebilir moda başlığı altında.
Hı hı.
Bildiğiniz üzere sürdürülebilirlik kavramı artık hayatın her aşamasında var.
Evet hocam.
Tarımda, sanayide, mutfakta, tıpta, mimarlıkta, değil mi? Yapı tasarımında her alanda var. Artık bir lüks olmaktan çıktı, bir zorunluluk, bir yaşam tarzı haline geldi.
İhtiyaç haline geldi hocam, evet.
Moda sektörü de bildiğiniz üzere çok maliyetli bir sektör. Burada da sürdürülebilirlik bence çok kıymetli. Hocalarımız da bunun farkında olduğu için sürdürülebilir moda başlığı altında bir panel düzenledi ve alanında yetkin, tanınmış modacıları ve akademisyenleri bir araya getirerek öğrencilerimize bu bakış açısını kazandırmayı hedeflediler. Bunu da başardığımıza inanıyorum. Gerçekleştirdiğimiz faaliyetleri fakültemizin web sayfasında inceleyebilirler. Bunlarla ilgili video görüntülerimiz var, görsellerimiz var. Hepsi kayıtlı. Bundan sonraki yıllarda da inşallah artarak devam etmesini diliyorum. Hani bir yıl dolu dolu geçti gerçekten.
Evet hocam, bir yıl gerçekten çok dolu geçmiş.
Anlatması da uzun sürdü. Hocalarıma çok teşekkür ediyorum. Biz çok hani, mutlu olduk. Bir şeyler başardık. Ee, ünivers- şey, üniversitemizi ve fakültemizi tanıttık.
Hı hı.
Bu anlamda çok mutluyuz. Önümüzdeki yıllarda da gerçekten bunları artırarak devam ettirmeyi diliyoruz.
Hocam peki, e, şimdi tabii öğrenciler tercih yapacaklar. Sınav süreci çok zor bir süreç ama tercih süreci gerçekten ondan da zor olabiliyor. Çok yoğun geçiyor.
Evet.
Siz tercih yapacak öğrencilere neler tavsiye edersiniz?
Evet. Şimdi tercih sürecinde aileler de, değil mi, en az öğrenciler kadar heyecanlı oluyorlar ve alternatif çok fazla olduğu için de e, nereyi seçeceklerini, ne yapacaklarını bilemiyorlar.
Evet.
Ben hep şunu söylerim. Hani bugün vereceğiniz karar bundan sonraki hayatınızı belirleyecek, değil mi? Bir kelime, bir cümle belki de tüm hayatınızı değiştirecek, e, yaşam tarzınızı değiştirecek, oturduğunuz şehri, değil mi? Kullandığınız aracı kadar değiştirecek. Eğer Güzel Sanatlar Fakültesini tercih etmek istiyorsanız, hani Ne tür adaylar tercih etmeli diye sorarsanız hem resim hem de tekstil ve moda tasarımı için söyleyeyim. Şu anda iki bölümümüz aktif çünkü.
Hı hı.
Kesinlikle önce alanlarını çok sevmeleri gerekiyor. İlgi duymaları lazım. Tutkulu, inançlı ve çok çalışkan olmaları lazım. Çünkü bizim alanımız sanat ve tasarım alanlarında var olmayan bir şey ortaya çıkarıldığı, çıkarıldığı için bu çok uzun emek isteyen bir şey çalışmadır ve emek yoğun bir fakültedir. Sürekli emek edersin, bazen hiçbir sonuca da ulaşmayabilir. Ya da bir ürün elde etmek için gece gündüz çalışırsın. İşte bunun bilincinde olarak lütfen tercih yapsınlar. Hani emeği kıymetli olan, zamanı kıymetli olan öğrencilerin tercih etmesini tavsiye etmem. Öncelikle bu. Ama inanın bu yoğun emeklerin sonucunda öğrencilerimizin veya işte mezunlarımızın bir ürün ortaya koyması veya bir sanat eseri ortaya koyması, o sanat eserinin e, insanlar tarafından beğenilmesi, değer görmesi dünyanın en güzel mutluluğu. İşte sanatçılar bundan beslenirler. Bunun da bilincinde olarak bence tercih etsinler ve şunu da bilsinler. Güzel Sanatlar Fakültesini tercih edecek insanlar özel alanlarda yetişecek özel insanlar. Sıradan insanlar değiller. Çünkü belli bir yetenekle doğmuş insanlar, değil mi?
Evet.
Ve insanlara yön verecek kişiler bunlar. Yaptıkları ürünlerle toplumu geliştirecek insanlar. Bunun bilincinde olarak hareket ederlerse daha başarılı olurlar. En çok kaygı duyulan şey de meslek, değil mi?
Hı hı.
İş sahibi olabilmek. Nerede görev alırlar? Baktığımız zaman resim bölümü mezunlarımız serbest sanatçı, sanat danışmanı, sanat eleştirmeni olabilirler. Tekstil ve moda tasarımı bölümü mezunlarımız yine moda tasarımcısı, stil danışmanı olabilirler.
Hı hı.
Günümüzde de şu anda çok revaçta bir meslek biliyorsunuz.
Evet, evet hocam.
Gençlerimizin çok ilgi duyduğu giyime, aksesuara ilgi duyduğu bir alan. Kendi özel şirketlerini kurabilirler. İsterlerse özel şirketlerde görev alabilirler, danışmanlık yapabilirler. Onun haricinde kamu kurum ve kuruluşlarında görev alabilirler. Akademisyenlik yapabilirler. Hani aslında çok geniş bir alan var. Yeter ki yeteneklerinin, ilgilerinin farkına varsınlar ve o alanda kendilerini yetiştirsinler. İnanın ki ülkemizde sanat ve tasarım alanlarında e, böyle üretken, azimli, idealist gençlere gerçekten çok ihtiyaç var. Çünkü bizim de ülkemizi uluslararası alanda tanıtmamız gerekiyor.
Evet.
E, kendini yetiştiren her insan, illaki güzel sanatlar alanında demeyeyim, her insan kesinlikle iyi bir iş bulur diye düşünüyorum.
Hocam burada anladığım kadarıyla ilgi, yetenek ve sevgi çok ön plana çıkıyor.
Evet.
Siz böyle konuşunca aklıma da geldi, bir söz vardı. Şu anda hatırlayamadım kimin söylediğini ama sevdiğin işi yaparsan bir gün bile çalışmış sayılmazsın diye. Gerçekten de sevmek gerekiyor.
Evet.
Ee, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı hocam? Neler söylemek istersiniz?
Tabii ki. Şimdi adaylarımız dört yıllık lisans eğitimi boyunca hem pratik hem de e, teorik alanlarda kendini geliştirmelidir.
Hı hı.
Bu bizim için çok önemli. Çünkü özgün ve yaratıcı bir sanatçı olmak istiyorlarsa hocalarının rehberliğinde ilerlemeleri gerekir. Ne anlamda söylüyorum bunu? İnsanlarda bir sanatsal yetenek vardır. Belki bazılarında çok, bazılarında az, bazılarında da hiç ortaya çıkmamış. Eğer bu sanatsal yetenek eğitimle birleştirilmezse kendi halinde kalır, gelişmez.
Yeteneklerin de çalışmayla biraz ilerletildiği de kanıtlanmıştır. O halde bunun gerçek bir bilimsel eğitimini alırlarsa adaylarımız, yetenekleri çok daha fazla ilerler. Bunlar da nasıl açıklayabiliriz? Kuram ve uygulama olarak açıklayabiliriz. Teori ve pratiği. Sadece kuramsal bilgiye sahip olan bir sanatçı aslında sanatçı olmaz, bir eleştirmen olur. Üretim olmadığı için. Yeterli bir kuramsal bilgiye sahip olmayan bir uygulayıcı ise e, bildiğini taklit eden, gördüğünü taklit eden birisi olur, değil mi? Daha ileriye gitmez. İyi bir sanatçı kuram ve uygulamayı birleştirip bütünleştiren birisi olmalı. O yüzden de ciddi bir eğitim alması gerekir. Güzel Sanatlar Fakülteleri de bu anlamda kurulmuş fakültelerdir. Ve Romalı Vitruvius'un dediği gibi kuram ve uygulama alanında e, iyi yetişmiş insanlar, bilgili insanlar, iyi silahlanmış askerler gibi amaçlarına ulaşırlar ve yetki sahibi olurlar. Amacımıza ulaşmak istiyorsak bu anlamda çalışmalıyız. Ve adaylarımız şunu düşünecek. Sanatın içerisinde bizler, e, bizler birer özneyiz. Ve bizler kendimizi geliştirdikçe çevremizi, toplumumuzu, kültürümüzü, ülkemizi geliştireceğiz. O anlamda bunun bilincinde olması gerekir. Hani sıradan bir insan değilim ben. Ülkemi geliştirmek için çalışacak bir sanatçı adayıyım diye düşünüp kendisinin de-, değerlerinin farkına vararak ülkesi için çalışması gerekir diye düşünüyorum. Bizler de yeni kurulan bir fakülte olmamıza rağmen az zamanda belli bir aşamaya gelebildik. Ben inanıyorum ki mezunlarımızı vermemizden sonra önümüzdeki ilerleyen yıllardan itibaren Güzel Sanatlar Fakültesi arasında fakültemizi ben üst sıraları taşıyacağımıza yürekten inanıyorum.
Hı hı.
Adaylarımıza da e, çok başarılar diliyorum ve fakültemizin ilgili bölümlerine kendilerini davet ediyorum. Çok teşekkürler.
Hocam biz teşekkür ederiz verdiğiniz kıymetli bilgiler için. Ee, çok aydınlatıcı oldu gerçekten de. Niğde Ömer Halisdemir Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sayın Semiha Akçaözoğlu hocamız bizlerleydi. Öğrencilerimize tekrar hatırlatalım. Hocamızın anlattıkları çerçevesinde merak ettikleriniz varsa Güzel Sanatlar Fakültesi'nin web sayfasında bulabilirsiniz. Tekrar görüşene kadar hoşça kalın, sağlıkla kalın.